Çöp konteynerlerimiz arasından 3855 tane toplam konteyneri izlemeye aldık. 5 tane toplam araç var. Elimizdeki 14 araçtan 5'inde Arvento var. Arvento'daki araçlarda bir sensör taktık. Sensörle beraber hidrolik kalktığı anda noktayı koyuyor. 1, 2, 3, 4. Bazen önünde duruyordur çöp konteynerin, bazen ilerisinde duruyordur 3-5 metreye kadar. 5 metrelik bir alan içerisindeki, 3-5 metrelik alan içerisindeki sapmayı dikkat alıyor. Noktayı koyuyor, diyor ki burada çöp konteyneri var. Ve diyor ki burada toplam 34 bölgeye ayırdık Kütahya'yı ve toplam her gün boşaltma izliyoruz. Örneğin dün kaç tanesi boşaltılmış? Önceki gün kaç tane? Hangi araç nerelere gitmiş ya da gitmemiş? Şoförün hiç umurunda değil yani o konular bizim için ve onun için. O gidiyor, alıyor, boşaltıyor. Ama biz araçların sistemini takip ederek böylelikle dün kaç aktif araç var? Kaçı yatmış tamirde, her şeyi analiz ediyoruz. Ne kadar durmuş bir yerde duraksamasını dahi takip ediyoruz ki her açıdan yapay zekayla akıllı bir nokta atışına doğru gideceğiz. Böylelikle çöp konteynerin dolum süreleri dahi analiz ediliyor. Hangi gün varmış, kaç saniye kalmış, gitmiş, sonra sonraki gün arasındaki farklar alınıyor ve sürekli olarak hesap matematik modellemeler geliştiriyor yapay zeka. Ve böylelikle de şehrin de biz bu anlamda yakıt zaman tasarrufu elde edeceğiz. Şehrin bütün yapısına sahip olacağız. Rotayı optimize edeceğiz. Bütün rotalar. Hangi rotaya girmiş çıkmış? Dün sosyal medyada başkanım, değerli başkanım, diyor ki vatandaş geldiler, benim bu çöp aldılar, 30 metre dibinde şu çöp konteyneri almadılar. Şikayet baktık. Birisi yarıya kadar dolu, birisi ton doluymuş. Vatandaş dolu almış gitmiş. İşçi. Şimdi dolayısıyla bunları da göreceğiz. Yani ama yarın oraya bunun gitmesi, onun da boşaltması gerekli olduğunu söylüyoruz. Neden? Çünkü belki yarın o bölgeye gitmeyecek, yarın yapay zeka buraya gitme diyecek. Buraya git diyecek. Dolayısıyla biz bir taraftan akıllı üretim modeli geliştirmeye çalışıyoruz. Böylelikle de inşallah iyi bir noktaya gelecek. Devam ediyorum. Çevresel temizlik faaliyetlerimiz hızlıca yürüyor. Sokak, cadde, pazar temizliklerimiz, yıkamalarımız devam ediyor. Değerli